Arkadaşlar bugün sizlerle beraber klan savaşı yapacağız. Bir iki tane yaparız, daha fazla değil. Şöyle klan savaşı yapalım. Ya bir ya da iki tane yapacağız. İyi daldık ama. Dal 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 dal. Büyücü. Çok iyi daldık. Hayır. Ne yapıyorsun ya? Oraya atılır mı? Ne yapıyorsun? Belki bir tane de klan savaşı yaparız. O da bir, bu. Şuraya büyücü, tamam. Dev iskeleti hiç sevmiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Hayır. Aa, büyücüye zarar gelmedi. Şurada da üç yüz yetmiş üç can kalmış. Ve iki kuleye daldık. Savunmamız iyi değil. Ama iyi dalıyoruz. Güzel. Böyle delilik görmedim. Adam dalmada dalmak istiyor.
Attık iskeleti. Büyücüyü atalım. Süper ikili. Süper üçlü diyecektim. Şimdi süper üçlü oldular. Büyücüyü kaybettik. Ama savaşı yendik. İşte bu. Ve bam. İki tane yapacağız bu son. Üç dakika olmuş. İkinciyi de yapalım. Ne oldu? Ya internetim var ya. Bu sonuncu savaş olacak. Güzel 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 güzel. Adam oynamayı bilmiyor. Aa, biraz oynamayı biliyor. Bir tanesi bilmiyor. Devle iki ejder. İkisi bir tane kuleyi hallettiler. Hatta üçü. Şu cadıyı seviyorum da. Düşmanda olunca hiç sevmiyorum. Cadıdan korkuyorum. Hem de çok. Pekka oraya birkaç kere vurur. Vay be, Pekka bir kere de beş yüz kere mi ne vuruyor? Aldı o kuleyi. Bir şey atsana. Oo, bununla işimiz zor. Bu ne ya? Ben buna bunu mu istiyorum ya? Bu ne? Aldı o kuleyi yani. Hayır, vurma ya.
Olamaz ya. Kafa. Yenildik. Arkadaş. Bir şey yapamayız. Yani bir şey yapmamız imkansız. Almamız da imkansız. Yüzde yüz imkansız. Aldı yani. Bir şey değişmedi. Öyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bay bay. Olmadı ya. Dur.